Erdinler dur.
Agalarla biz. <laughs>
Açeli biraz sesini aç.
Camide kul Rabbini bulur ya, verem olur ellerim duada.
Dur. Biri bulur ya.
Sallama oğlum.
Kur'an okur peygamber yolunda, İslam huzur öğrendim hocam. Vay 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 canım hocam hoş geldin. Hazırdık bizde birçok dua var kafamda ezber, ah be kunutta takıldım işte. Duramam yok evde falan, kalkarım sabah
Hocayı bulaştıralım.
<laughs>
kursuna. Ders İslam hayat, cenneti kazanan Müslüman da. Bu yıl dahi budur tatil, hazırım ben hocam verin sure. Bir halkalarda siyer ders, kalmadı şeytan yüreğime.
Açeli kalem verir misin abi? Ya benim kalemi alıp alıp durma Açeli, şuraya koy ya.
Ben benden demet layık, olacak ne olacak nefsin hali.
Sizin kalem değil o.
Dönecek bir gün biter tatil, ayarla artık amelleri. Camide kul Rabbini bulur ya,
Tükenmez mi? Al. Normal.
Bir konuşmaz mısınız?
veren odur ellerim duada.
Bir şey lazım. Kırmızı.
Kur'an okur
Kırmızı var mı?
Hiç duyulmuyor ya.
peygamber yolunda, İslam olur öğrendim hocamda.
Kırmızı mı abi? Sizin çantanız yok mu ya?
Sabret ey hocam sen de bize, neler öğretirsin her sene.
Sizin kaleminiz yok mu? Şey.
O ki ahlakın örneğidir, Hazreti Muhammed ey Nebi.
Kırmızı yok. Turuncu yapıyorum.
Sözleri benim ezberim, hadislerini öğrenelim. Yazdı hafızam kalbime, sorsunlar bana söylemeyin.
Çocuk Kur'an'a geçti, ben ben geçemedim.
Camide kul Rabbini bulur ya, veren
Ne oldu lan az önce ya?
Açayım Kur'an'ı da geçelim. Açayım da Kur'an'ı geçelim.
olur ellerim duada. Kur'an okur peygamber yolunda, İslam olur öğrendim hocamda.
Ama açayım. Sarıyla turuncu birleşince ne oluyordu?